Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir motifin yapımını anlatacağım. Hanımlar, motifim için iki renk şöyle ipim var. Tığ olarak ister kalın isterseniz ince tığla yapabilirsiniz. Elinize yatkın olan bir tığ kullanabilirsiniz. Ben 2 numara tığımı kullanıyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, şöyle kahverengi ipimi alarak bu şekilde bir düğüm attım. Düğümü ters çevirerek şöyle ipimi içinden geçirip, pardon, tığımı kilit yaptım. 3 tane zincir. Şöyle uzun ipimi bu şekilde çekiyorum. Başına dolayarak buraya 1 2 şöyle ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 20 tane olacak şekilde ikili trabzan yapalım. 20'ye tamamlayıp gelelim. Hanımlar, 20 tane yaptım. Şimdi şuradaki ipimi biraz daha çekerek şuradaki deliği küçültüyorum. Hemen ilk yaptığım zincire batarak burayı birleştirdim. Şimdi tekrar 3 tane zincir, hemen yanına ikili trabzan. Başına doluyorum. Aynı yere batarak bir tane daha ikili trabzan. Her bir zincirin içine batarak çift ikili trabzan yapıyoruz. Hanımlar, sıramızın sonuna kadar her zincire batıp çift ikili trabzan yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde sıramın sonuna kadar yaptım. Hemen sıranın başındaki zincire batarak kaydırma tekniğiyle kaydım. Buraya sıklaştırmak için bir zincir ve ipimi buradan kopardım. Hanımlar, şimdi hemen sarı ipimi aldım. Herhangi bir zincirime batarak şöyle sarı ipimi sabitliyorum.
Buraya 4 tane zincir yapalım. 4 zincirimi yaptım. Başına doladım. Aynı yere batarak bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 zincir başına doladım. Hemen yanındaki zincire batarak ikili trabzan. Başına doladım. Aynı yere battım. İkili trabzan. Tekrar başına doluyorum. 1, 2, üçüncüye batarak ikili trabzan. Başına doladım. Aynı yere batarak ikili trabzan arasına 1, 2, 3, 4 zincir başına doladım. Yanındaki zincire batıp ikili trabzan. Aynı yere battım. İkili trabzan. Başına doladım. 1, 2, üçüncü noktaya batarak ikili trabzan. Aynı yere battım. İkili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Yanındaki zincire batıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Bu şekilde kenarını yapıp gelelim. Hanımlar, hepsini yaptım. Şurada 3 zincir kaldı ama önemli değil. Hemen şuradaki zincire batarak kaydırma tekniğiyle kaydım. Başına doluyorum. Şuradaki 4 zincirin arasına batarak ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 4 tane ikili trabzan, 3 zincir yapıyorum. Şuraya tepeye batıp kaydırma tekniğiyle kaydım. Başına doluyorum. Buraya tekrar 4 tane ikili trabzan. Ve yaprağımı yapmış oldum. Şu araya batarak sık iğne. Başına doluyorum. Şu araya batıp tekrar bir tane yaprak.
4 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir, tepeye batıp kaydırdım. Tekrar 4 tane ikili trabzan. Şu araya batarak sık iğne. Hanımlar, bu şekilde devam ederek bütün şu boşlukları yapıp gelelim. Ve bitirdim. Gayet güzel oldu. Hem kolay hem de güzel oldu. Bunu dilerseniz bu şekilde hırkalar yaparak şu uçlarında birleştirerek hırka, çanta, yelek ve ona benzer şeyler yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri çok şeyde kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.